Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mesut Dedeoğlu. Buyurun Sayın Dedeoğlu. Kahramanmaraş Birlikteliği. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kadının istihdamıyla ilgili grup önerisi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemizde uygulanan hükümet ve ekonomi politikaları bütün kesimleri olumsuz yönde etkilemeye devam etmektedir. Her gün binlerce insan işini kaybetmekte ve evine ekmek götüremez hale gelmektedir. Emeği para etmeyen insanlar köylerini terk etmekte ve yeni iş bulma umuduyla büyük şehirlere göç etmek durumunda kalmaktadırlar. Şehirlere göç eden bu insanlar açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşamaya mahkum edilmektedirler. Şehirlere göç eden bu insanlara iş bulmak elbette ki kolay değil. Kısa süreli çalışma zorunda kalan insanların büyük bir çoğunluğu devlet yardımlarıyla ayakta kalmaya çalışmaktadırlar. Sürekli olarak değişen toplum düzeni ve beraberinde getirmiş olduğu şartlar ülkemizde ailenin konumunu yakından etkilemiştir. Hayat pahalılığı ve düşük ücretle çalışma koşulları iş dünyasında yer almaya adeta zorlanmaktadır. Her ne kadar özellikle 1980'li yıllardan itibaren Türkiye'de kadınlar ekonomik ve sosyal alanda daha aktif bir şekilde yer almaya başlamış olsalar da bu yeterli olmamıştır. Ülkemizde kadın istihdamı maalesef yeterli düzeyde değildir. Resmi rakamlarda bunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Devlet Personel Başkanlığı verilerine göre genel ve özel bütçeli kurumlarda çalışan 2.194.598 kişiden yalnızca 850.203'ü kadın personel olarak çalışmaktadır. Ülkemizde üst düzey kadın bürokrat sayısı da oldukça sınırlıdır. Ülkemizde kadın müsteşar neredeyse hiç yoktur. Türkiye'de kadınların iş gücüne katılım oranı oldukça düşüktür. Bunun tek nedeni bugüne kadar uygulanan yanlış politikalardır. Halbuki özel sektörde çok sayıda Türk kadını başarılı bir şekilde yönetim kurulu başkanlığı ve yöneticilik yapabilmektedir. Bu başarının kamu kurum ve kuruluşlarında da başarılı olacağına inanmaktayız. Bu konuda ilk adımlar eğitim konusunda atılmalı ve kız çocuklarının eğitime katılımı tam anlamıyla sağlanmalıdır.
Özellikle kırsal kesimde kız çocukları eğitim ve öğretime tüm çabalara rağmen istenilen düzeyde ulaşılamamıştır. Bu nedenle kadınlar sayısal olarak hem eğitim hem de istihdam konusunda erkeklerin gerisinde kalmışlardır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'nin toplam nüfusunun %50.2'si erkekler, %49.8'i ise kadınlardan oluşmaktadır. Yani erkek nüfus ile kadın nüfusumuz neredeyse birbirine eşit durumdadır. Nüfusumuza göre erkek ve kadın dağılımı bu şekilde iken, Türkiye'de kadınların iş gücüne katılım oranı erkeklerin iş gücüne katılım oranından 1/3'ü kadardır. Bugün gelinen noktada ülkemizde ekonomik ve sosyal sorunlar artmıştır. TÜİK verilerine göre 2000 yılında 34.862 olan ülkemizdeki boşanma sayısı 2010 yılında maalesef 118.568'e yükselmiştir. Ülkemizde intihar olaylarında artış meydana gelmiştir. Yine TÜİK verilerine göre 2000 yılında 1802 olarak gerçekleşen intihar sayısı 2010 yılında yine maalesef olarak diyorum 2933'e çıkmıştır. Türkiye'de son yıllarda çocuk evi, sevgi evi, yetiştirme yurdu, koruyucu ailelik, şefkat evleri, kadın konuk evleri sayısı sürekli olarak artmaya başlamıştır. Ülkemizde açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşayan kişilerin sayısı da sürekli olarak artmaktadır. Asgari ücretlinin tamamı ve emeklilerin de büyük bir kısmı hükümet tarafından yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum edilmektedir. Bütün bu gelişmeler Türk aile yapısına zarar verdiği gibi kadına karşı gösterilen şiddeti de artırmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümet tarafından ekonomik ve sosyal alanda uygulanan yanlış politikalar toplumun pek çok kesiminde büyük zararlar vermektedir. Tüm dünya örnek teşkil eden Türk aile yapısında bugün maalesef üzülerek belirtmeliyiz ki kadına karşı gösterilen şiddet olayları gittikçe de artmaktadır. Ülkemizde kadına karşı şiddet fiziksel olarak görüldüğü gibi ekonomik ve sosyal olarak da yapılabilmektedir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından çok sayıda ilden 24 bin kişi üzerinde kadına karşı aile içi şiddet konusundaki bir araştırma yapılmış. Bu araştırmaya göre Türkiye genelinde kadınların %39'u hayatında en az bir defa fiziksel şiddete, %23'ü ekonomik şiddete, %44'ünün duygusal ve psikolojik şiddete maruz kaldığı ortaya çıkmıştır. Araştırmada eğitim seviyesi düşük kadınların %56'sı şiddete maruz kalırken lise ve üstü okul mezunu kadınlar da şiddete maruz kaldıkları ortaya çıkmıştır. Refah seviyesinin düştüğü ailelerde kadının şiddete maruz kalma oranı ise %50 olarak gerçekleşmektedir. Refah seviyesi ne kadar düşerse şiddet o kadar artmaktadır. Ülkemizde kadına karşı uygulanan şiddet olayları sürekli olarak da artış göstermektedir. Ülkemizde artık kadına uygulanan şiddet cinayete dönüşmüş ve bu konu mutlaka hükümet tarafından önlenmeli, gerekli tedbirler alınmalı diye düşünüyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, uygulanan şiddet boyutuna göre kadınlar bazen de intihara sürüklenmektedir. Şiddetin fiziksel ve ruh boyutu ise sosyal ve duygusal olarak bireyi, aileyi ve toplumun tümünü olumsuz yönde etkilemektedir. Türkiye'deki araştırmaya göre şehirlerde evli kadınların %18'i, köylerde %76'sı eşleri tarafından maalesef hala dövülmektedir. Kadınların %57.7'si evliliklerinin ilk gününde şiddete maruz kalmaktadır. Yine ülkemizde aile içi suçların %90'ını kadına karşı işlenen suçlar oluşturmaktadır. Bu nedenle hükümetler uyguladıkları ekonomik ve sosyal politikalarda refahı artırıcı düzenlemelere ağırlık vermelidir. Ama maalesef ki şu ana kadar bunu görememekteyiz. Toplumun ve aile yapısını olumsuz yönde etkileyecek ve yarın kaygısına düşürecek düzenleme ve uygulamalardan kaçınmalıdır. Köylerden şehre yapılan göç önlenmelidir. Kadın konuk evleri, sığınma evlerinin işlevi artırılmalı ve ilgili kurumlarla koordineli çalışma sağlanmalıdır. Kamuda ve özel sektörde kadın istihdamına ağırlık verilmelidir. Kadın yönetici olarak atanmalı ve ülke ekonomisine büyük ölçüde katkı sağlamalıdır. Kadın konuk ev ve sığınma evlerinde ayrılan kadın devlet imkanıyla bağımsız yaşaması sağlanmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle Yüce Meclisini saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Dedeoğlu.